Bugün 8 Mayıs Pazartesi, A1 Capital'den herkese günaydın. Borsa İstanbul'da seçime az süre kala hareketli seyir sürerken haftanın ilk gününde bankacılık sektörü öncülüğünde yükseliş hareketinin genele yayıldığı bir günü geride bıraktık. Öyle ki BIST 100 endeksi uzun süre sonra günü yeşil tamamladı ve %3.66 değer kazanımı ile 4561.94 seviyesinden kapattı. Özellikle dün önemli direnç olarak takip edilen ve üzerinde kapanış gerçekleşen 4500 seviyesinin kırılması borsa tarafından olumlu bir izlenim bıraktı. Fakat önümüzdeki seçim belirsizliği nedeniyle henüz piyasanın yönünde belirgin bir kırılmanın olmadığını söyleyebiliriz. Bu nedenle içinde bulunduğumuz haftada temkinli kalınmasının daha doğru olacağını düşünüyoruz. Dün geçilen 4500 seviyesi destek olarak takip edilerek üzerinde kalındığı sürece yükseliş hareketinin devam ettiğini görebiliriz. Yurt dışı tarafına geçersek, piyasalarda Fed'in sıkılaştırma döngüsünün son artışını yaptığı beklentileri hakim. Enflasyonist baskının hafiflemeye başlamasıyla gelecekteki artışlara da duyulan ihtiyaçla ilgili beklentiler düşürdü. ABD borsaları yükselirken borç tavanı çıkmazının devam etmesi doları yatay bir seyire itti. Yarın açıklanacak olan ABD enflasyon verileri ise Fed'in para politikasının netliğini açmak için oldukça önem arz ediyor ve piyasalar buradan gelecek olan gelişmelere odaklanıyorlar. Diğer yandan hazine getirileri ABD bölgesel bankacılık sistemindeki stresin sona erebileceğine dair artan iyimserlikle artarken altın yatay seyreden dolar karşısında yükseldi. Asya Pasifik piyasaları Çin'in ticaret fazlasının beklentileri aşması ve ihracatın %8.5 artmasıyla karışık işlem gördü. Piyasalar ayrıca yarın ABD enflasyon raporlarını bekleyecekler. Çin'in 71.6 milyar dolarlık bir denge görme beklentisinin üzerinde 90,2 milyar dolarlık bir ticaret fazlası bildirdi. Anakara Çin'de Şangay Bileşik Endeksi %0.3 ile pazartesi günü 10 ayın en yüksek noktasını kaydettikten sonra galibiyet serisini sürdürdü. Shenzhen Bileşen Endeksi de marjinal bir şekilde yükseldi. Avustralya'nın hisse endeksi %0.35 ve Güney Kore'den Kospi %0.32, Kosdaq'ta %1.33 düştü.
Hong Kong'un Hang Seng Endeksi %0,37 düşerken Hang Seng Tech Endeksi %0,88 düştü. Petrol fiyatları bu sabah açılışla birlikte düştü ve piyasalar Fed'in bir sonraki faiz oranı kararının anahtarı olacak Nisan ayı ABD enflasyon rakamları öncesinde temkinli kalırken önceki iki seansta elde edilen güçlü kazançlar elde etti. Brent ham petrol fiyatı %0,4 düşüşle 76,70 dolara düştü ve ABD WTI ham petrolü %0,3 kaybederek 72,92 dolardan işlem gördü. Yurt içinde hazine ihalelerinin takip edileceği yeni günde yurt dışında ABD NFIB Küçük İşletmeler İyimserlik Endeksi dışında çok öne çıkan bir veri bulunmuyor. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.